Temel kavramlar ikinci kısımdan devam edelim. X ve Y pozitif tam sayılar için eşitliğini sağlayan en küçük y değeri kaçtır diyor. Şimdi öncelikle bunları bir araya alalım. Şunu x parantezine aldığımda y artı 3 eşittir eksi 18 karşıya geçtim. Şimdi y'nin en küçük değerini soruyor. Şimdi y'ye 0 veremem, pozitif olacak. Y'ye 1 verdiğimde olmuyor. 2 verdiğimde olmuyor. Y'ye 3 verdiğimde 6 çarpı 3'ten 18'i sağlıyor. X ve Y pozitif oluyor. Demek ki en küçük değerim neymiş? 3'müş. Bilinmeyenleri bir araya toplayalım. Şimdi x, y eksi 2x eşittir 10. X ve y birer pozitif tam sayı. Yani birden başlıyor 2, 3 diye giden sayı. Bunu x parantezine aldığımda y eksi 2 eşittir 10 oluyor. Bana bu ifadenin en büyük değerini soruyor. X kare. Şimdi ben buraya 1 desem, x'e de 10 desem, x kare 10, 10'un karesi 100 olur değil mi? Eksi y diyeceğim. Y de burada, burası 1 ise y de ne olur? 3 olur. Evet, x ve y pozitif oluyor. Yukarıyı da sağlıyor. Y 3 ise 100'den 3 çıkarırsak ne olur? 97 olur cevabımız. 13 Adana doğru. ABC pozitif tam sayılar pozitif diyor. Yani birden başlıyor 2, 3 diye sonsuza kadar giden sayılar olduğuna göre ABC çarpımının en büyük değerini soruyor. Şimdi bize şurada toplam vermiş aslında değil mi? Çarpımın en büyük değerini istiyor. Toplam verdiğinde ne yapıyorduk çarpımın en büyük değeri olması için? Yakın çarpılsın ki büyük çıksın. Yani yakın olacak. Yani 51'i 2'ye böldüğümde ne olur? 25'e 26 gibi bir değer olur. Yani A'ya 25, B çarpı C'ye de 26 diyebilirim. Hepsinin çarpımında ne oluyor? 25 çarpı 26'dan 650 oluyor cevabımız. ABC pozitif tam sayılar, yani birden başlıyor 2, 3 diye giden sayılar pozitif tam sayılar olduğuna göre C kaçtır? Şimdi böyle bir ifade gördüğümde B kare A kare veya X kare Y kare, bunlar birbiriyle evli kişiler diyebiliriz. Yani bir araya toplayacağız. Yani bu A kareyi karşıya alalım. B kare eksi A kare eşittir 53. Tamam. Şimdi bu kısmı bir çözelim. Bu nedir? B eksi A çarpı B artı A eşittir 53. 53 bir asal sayı olduğuna göre burası 1, burası da 53 olmak zorunda. Şimdi ben bunları B eksi A eşittir 1, B artı A 53 ise bunlar gider. 2B 54 olur. B de oradan 27 olur. A ne olur? A da 26 olur. Şimdi A 26 ise 7C eşittir 26'nın karesi eksi 12'nin karesi. Ne oldu? 26 eksi 12 çarpı 26 artı 12 eşittir 7C'ye. 26'dan 12 çıkardık 14. 7'ye böldüğümde 2. 38 çarpı 2'den de 76 oldu. 16 yani Denizli doğru.
A, B, C pozitif tam sayılar, yani birden başlıyor 2, 3 diye gidiyor. Böyle bir ifade var. Yani mesela A'ya 3, 2 der 1 olacak. Yani A'ya 3 dersek yani A en büyük olacak. A artı B artı toplamın en büyük değeri kaçtır diyor. Şimdi bu ifadenin en büyük değeri olabilmesi için ben A'ya verebileceğim en büyük sayıyı vermem gerekiyor. Şimdi A'ya mesela ben 17 veremem. Burası 0 olur. ABC pozitif olacak. 16 veremem. Neden? A'ya 16 verirsem B bölü C 1 olmak zorunda. B ve C eşit olur yani ama burada B büyüktür C olmak zorunda. O yüzden A'ya ben 15 vereyim, tamam mı? A'ya 15 verdiğimde B artı C 2 olacak. A'ya 15 verdiğimde B'ye en fazla 14 verebilirim. B 14 ise C'ye de 7 veririm. 14 7'ye bölersem burası 2 olur. 15 artı 2'den 17 olur. Yani 15 artı 14 artı 7'den kaç oldu? 29 artı 7'den 36. Yani cevabımız 17 Edirne oldu. Bu bir soru tipi. X, Y birer doğal sayı diyor. Yani sıfırdan başlıyor. 1, 2, 3 diye giden sayılar. Şimdi bunu direkt Y'ye 0 ya X'e 0 verdiğimde Y ne olur? 12 olur değil mi? Şimdi azaltarak bunu 12'yi bu 3'ün katıyla azaltarak gidiyoruz. 12'den 3 çıktı 9, 3 çıktı 6, 3 çıktı 3, 3 çıktı 0. Bunu da şu 0 ya buraya 5 ekleyerek gidiyoruz. 5, 10, 15, 20. X ve Y birer doğal sayıysa hepsi oluyor. Evet. Kaç farklı x, y eksi 1, 2, 3, 4, 5 tane. Yani 19 Ceyhan. Doğru. X, Y, Z pozitif tam sayı olduğuna göre X artı Y, Z toplamının <laughs> en az kaç olabilir diyor. Bunlar pozitif, yani 1, 2, 3 diye giden sayılar. Şimdi burada ortak hangisi bakıyorum hemen bu tip sorularda. Y'ler ortak. Bunları hemen eşitlemem lazım. 4 ile 3 neyde eşitlenir? 12'de. Bunu 4 ile burayı da her iki tarafı 3 ile çarpayım. X bölü Y ne oldu? 8 bölü 12. Y bölü Z ne oldu? 12 bölü 15. Şimdi bunları X, Y, Z'yi topladığında kaç oldu? O 20, 35K oldu. En az kaç olur diyor. Pozitif olduğuna göre K'ya da 1 veriyoruz. 35 oluyor. Yani 21 ne oldu? Denizli oldu. A, B, C negatif sayılarmış. Eksi 1, eksi 2 diye giden sayılar. A artı B, C toplamı kaçtır? Bunda da direkt A bölü B'yi nasıl yazarım mesela? B'yi buraya attığımda 5'i de buraya attığımda 6 bölü 5. A bölü C yazayım. O da 3 bölü 4 olur. Bakıyorum neler ortak? A'lar ortak. Bunu 6'da eşitleyeyim diyorum. A bölü C 6 bölü 8. Her tarafı 2 ile çarptım yani. Şu tarafı. Sonra toplayalım. 6, 8 daha 14, 5 daha 19K oldu değil mi? Negatif olduğuna göre K eksi 1 eksi 19 oluyor. En çok değeri eksi 19 olur. <laughs> Bu videomuz da bu kadar olsun.